İşletmeyi yok ederek, işletmeyi batırarak ya da işletmenin işletmeye devam etmesini engelleyerek borcu tahsil etmenin ne devlete ne de millete bir faydası yoktur. Onun için Büyük Birlik Partisi olarak diyoruz ki elbette vergi ve SGK alacaklarının tahsilatı devlet için bir temel haktır. Elbette ki bu ödenmelidir. Buna bir itirazımız yok. Ancak bu tahsilat işletmeyi tamamen kilitleyen, nakit akışını durduran ve istihdamı riske atan yöntemlerle yapıldığında hem kamu alacağı hem de ekonomi zarar görmektedir. Bugün özellikle KOBİ'lerde uygulanan banka blokeleri ve elektronik hacizler borcun ödenmesini kolaylaştırmak yerine işletmeyi çalışamaz hale getirmekte ve borcu da giderek büyütmektedir. Özellikle küçük esnaf ve düşük miktarlı vergi ve SGK borçlarıyla ödeme imkanı kalmamış ve ödeme konusunda hiç isteği ve gayreti olmayan mükelleflerin mutlaka birbirinden ayrıştırılması gerekmektedir. Bir, imkanı olmadığı için ödeyemeyenler vardır. İki, imkanı olduğu halde ödememekte ısrar edenler vardır. Şimdi bunların ikisi aynı muameleye tabi tutulmamalıdır. Büyük Birlik Partisi olarak yaklaşımımız nettir. Amaç işletmeyi kapatmak değil, işletmeyi yaşatarak tahsilat yapmaktır. Bu çerçevede açık önerilerimiz vardır. 1. Haciz ve e-haciz uygulamaları borç tutarıyla orantılı ve kademeli olmalıdır. 2. Maaş, cari SGK primi, enerji ve temel üretim giderleri için asgari işletme limiti blokaj dışında bırakılmalıdır. 3. E-haciz öncesinde mükellefe dijital uyarı ve kısa süreli ödeme planlama penceresi tanımlanmalıdır. 4. Tek seferlik yapılandırmalar yerine nakit akışına göre yaşayan yapılandırma modeli uygulamaya geçirilmelidir. 5. Cari dönem vergisini ve primini düzenli ödeyen mükellefe mutlaka ama mutlaka bir koruma kalkanı sağlanmalıdır. 6. SGK borçlarında öncelik istihdamın korunması olmalı, ücret ve cari prim ödemeleri mutlaka güvence altına alınmalıdır. 7. Devletten alacağı bulunan mükelleflerin KDV iadesi ve mahsup süreçleri hızlandırılmalıdır. 8. Tahsilat politikalarının başarısı kaç haciz yapıldığıyla değil, kaç işletmenin ayakta kaldığı, kaç çalışanın işini koruduğu ve kamu alacağının ne kadar sürdürülebilir şekilde tahsil edildiğiyle ölçülmelidir. Son olarak Büyük Birlik Partisi olarak bu hususta diyoruz ki, haciz ceza değil, tahsilat aracıdır. İşletme yaşarsa borcu öder, istihdam korunur, Ve bu şekilde de devlet de, işletme de, millet de kazanır.